Değerli divan kurulumuz, yönetim kurulumuz ve çok değerli divan kurul üyelerimiz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben 5696 sicil nolu, Türk futbolunda 20 sene 1. Lig'de teknik direktörlük yapmış, aynı zamanda İngiltere'de West Ham United'da antrenörlük resmi, Galatasaray Arsenal takımında da scout olaraktan görev yapmış Selahattin Beyazıt Başkanımızın ısrarları sonucu West Ham United takımından Galatasaray Kulübü'ne gelmiş ve 3 sene, 1 sene antrenörlük, 2 sene teknik direktörlük yapmış bir şahısım. Kalbim Galatasaray'la doludur. Hayatım boyunca Galatasaray'ın sayesinde Türkiye'de tanındım ve bu mevkiye geldim. Benim söylemek istediklerim çok basit. Birincisi oyuncu seçimi. Galatasaray futbol takımı, ben 20 senedir 1. Lig'de hocalık yapıyorum. Bana kulübümüz tarafından hiçbir zaman hocam şu futbolcu nedir, bu futbolcu nedir diye bir soru sorulmamıştır. Diğer kulüpler bana sormuşlardır. İkinci konu, bayan takımının ben Futbol Federasyonu'nun ısrarıyla bayan milli takımının teknik direktörü oldum. 10-0, 15-0 yenilen takımı ben kısa 2 sene içerisinde Şili'de yapılan Dünya Gençler Futbol Şampiyonası'nda takımımız Brezilya, İtalya'yı yenerekten ikinci olmuştur. Bayan milli takımımız. Ve bugün bayan milli takımında oynayan bütün oyuncular benim oyuncularımdır. Ve ben o süre içerisinde hocalık yaptığım zaman o genç çocuklara bana verilen 5.000 lirayı eğitimlerine vermişimdir. Ve bu bayan takımı profesyonelliğe yöneldiği zaman Fenerbahçe takımı, Beşiktaş takımı beni arayarak hocam bize yardımcı olur musun ifadesini kullanmışlardır ve ben de yardımcı olmuşumdur antrenörüne kadar. Maalesef Galatasaray takımı bu konuda bana hiçbir soru sormamıştır ve sormadığı için de ben de herhangi bir şey yapmamışımdır. Üçüncü bir konu şu. Galatasaray takımında üye olunuyor. Üye olunuyor. Maalesef 4 sene müracaat eden var, 5 sene müracaat eden var. Devletin çok üst kademesinde görev yapmış olan şahıslar var. Geliyorlar, söylüyorlar. Bir bakıyorum bir müddet sonra bir vatandaş üye olmuş. Ya nereden sen oldun diyorum. Diyor ki 10.000 dolar verdim, üye oldum diyor. Veyahut da başka bir yönetici de arasına arama girdi. O beni üye yaptı diyor. Bu beni son derece üzüyor. Ben Galatasaray Kulübü'ne üye olduğum zaman 2 sene yedek bekledim. 2 seneden sonra oldum. Ve sırasıyla olunuyordu. Maalesef bu bugün Galatasaray takımında Hani tabiri caizse parayı veren veyahut da adamı olan Galatasaray Kulübü'nde üye oluyor. Bu son derece acı bir olay benim gördüğüme göre. Ben Kuleli Askeri Lisesi'nde okurken Galatasaray Kulübü batıya açılan penceredir ifadeleri geçerdi. Ve hepimiz de Galatasaray hasretle beklerdik, maçlarına gelirdik. Bu Galatasaray camiasına bana göre hiç uygun düşmüyor. Diğer bir konu futbolcu seçimi. Bakın şurada görmüş olduğunuz arkadaşımız Öner Kılıç, Kırklareli takımında oynuyordu. Ben de Galatasaray Kulübü'nde antrenördüm. Öner kardeşimizi ben gittim, iki kere izledim ve Galatasaray Kulübü'ne geldi. O zaman Metin Kurt Galatasaray Kulübü'nden ayrılıyordu ve geldi. Öner kardeşimiz 10 sene Galatasaray Kulübü'nde en üst düzeyde futbol oynadı. Ayrıca ben tavsiye ettim ısrarla, Kocaeli Spor'da oynayan Yusuf vardı. Sonra Galatasaray'da Rambo ismiyle geçti. Çok uzun süre stoper oynadı ve o öyle oldu. Ayrıca Beşiktaş'a giden Metin ben Kocaeli'de de yaptım yani hocalık. Onu ısrarla tavsiye ettim. Almadılar. Beşiktaş'a gitti ve o durumu ortada. Müfid'i ayrıca Müfit, Gürcan, Şükrü ve özellikle de Müfid'i ben 17 yaşındayken Trabzonspor Galatasaray Kupa finalinde sağ bek olaraktan oynadı. Bu bakımdan şimdi bir kulübün yürüyebilmesi için bana göre genç oyunculara yönelmesi lazım. Gözlemci olan insanların araştırması lazım. Bir konuyu özellikle belirtmek istiyorum. Bir gün Galatasaray maçında oturuyordum. Futbol bir adam geldi benim yanıma. Hello dedi, hello. Az çok İngilizce bilirim. <laughs> Dedim ne? Dedi Kabak kim Kabak? Ben dedi West Ham United takımından geldim. İşte sana selamları var, şudur budur. Ben dedim Kabak mı? Ben bilmiyorum dedim Kabak kim ya? Sordum oradaki adamlara. Ya Kabak kim dediler. Dediler ki ya işte sağ bek oynayan oyuncu. Bu soyadını biliyor dediler, adını bilmiyor. Ben dedim ona ben bilmiyorum dedim. Tanımıyorum. Good futbolcu, iyi futbolcu değil dedim ve gitti. Bak nereden nereye geliyor araştırıyor ve sonunda onu diğer takımlar aldı. Şunu sonuç olaraktan şunu bağlamak istiyorum. Galatasaray takımı büyük camiadır. Ancak ve ancak kendi içimizdeki değerlere kıymet verirsek, kendi içimizdeki değerleri haklı olduğu yere getirirsek büyüyeceğini ve yürüyeceğine inanıyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum.